BETAMAX Video'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 1991 yılında çekilmesi planlanan fakat daha sonra rafa kaldırılan bir proje üzerine konuşacağız. Bu elbette Sgt. Rock çizgi romanının beyaz perdeye uyarlanmış versiyonu olacaktı. Maalesef 1991 yılında bu proje henüz deneme aşamasındayken ve toplantı aşamasındayken rafa kaldırıldı ve iptal oldu. 1991 yılında yönetmenliğini George McTiernan'ın üstleneceği, başrolünde ise Arnold Schwarzenegger'in olacağı bir projeydi bu. Sgt. Rock çizgi romanını biliyorsunuz arkadaşlar. DC Comics'in en ünlü çizgi romanlarından biridir. 1959 yılında yayınlanmış bir çizgi roman. Bu senaryo ise Sgt. Rock sinema versiyonunun senaryosu ise Steven de Souza tarafından yazılmıştı. Steven de Souza'yı da hatırlarsınız, 1994 yapımı Street Fighter, Jean-Claude Van Damme'ın başrolünü oynamış olduğu Street Fighter filminin senaryosu da yine Steven de Souza'ya ait. Bu Sgt. Rock filminin senaryosu da Steven de Souza'ya aitti. Bu film arkadaşlar yapım aşamasındayken, daha doğrusu toplantılar sürerken, devam ederken, anlaşmalar ve film setlerine bakılırken iptal olmuş bir proje. Bunun iptal olmasının nedenleri birden fazla. Çünkü Arnold Schwarzenegger'le ilgili olan bölüm de var. Yönetmenle ilgili ve diğer yardımcı oyuncuyla ilgili olan bölümler de var. Onlarla ilgili biraz detaylı bir şekilde anlatacağım bunu birazdan sizlere. Bu senaryonun arkadaşlar ben bir kopyasına ulaştım. Amerikalı arşivci ve koleksiyoncu bir dostum var. Kendisi bu Sgt. Rock filminin senaryosunu bana göndermişti. Kendisinin ismini açıklamamı istemediği için şu anda ismini söyleyemeyeceğim. 350 sayfalık bir senaryo bu ve senaryo gerçekten tam bir Arnold Schwarzenegger filmi arkadaşlar. Senaryonun içeriğinden de şu anda çok bahsetmek istemiyorum. Eğer gerekli izinler alınırsa ve o arkadaş aracılığıyla o senaryonun izinlerini falan alabilirsek onu belki çok güzel bir çizgi romana da çevirebiliriz. Öyle, o şekil bir çizgi romana da çevrilebilir yani Sgt. Rock'ın sinema versiyonu çizgi romanı gibi. 350 sayfalık çok orijinal bir senaryo ve Steven de Souza tarafından yazılmış. Bu senaryo arkadaşlar 91 yılında dediğim gibi beyaz perdeye uyarlanması planlanıyor ve o dönem Arnold Schwarzenegger'in takvimi de aslında müsait. Hani 91 yılında Terminator 2 filmi gösterime girdikten sonra bu proje kendisine geliyor. Ve o arada yani 91-92 yılları arasındaki o birkaç ay, yani 8 ay ya da 10 ay gibi bir süre var. O süre içerisinde Arnold Schwarzenegger bu projede çalışabilecek durumda ve projeyi kabul ediyor ilk başta. Daha sonra Arnold Schwarzenegger'in o dönemki şartları arasında Amerika dışında çalışmama şartı var. Çünkü yani her ne kadar boşluk bir dönemi olmuş olsa da aslında takvimi çok yoğun Arnold Schwarzenegger'in. Çünkü Terminator 2'den yeni çıkmış ve 1992 yapımı Christmas Connecticut isimli bir film vardı. Arnold Schwarzenegger'in kendisini yönettiği bir film. O filme başlayacak hemen ve o film de tabii bu arada battı. O film çok kötü bir gişe başarısının ardından battı o film maalesef. Arnold Schwarzenegger'in ilk ve tek yönetmenlik deneyimiydi o. 1992 yapımı.
Öyle bir program takvimi var Arnold Schwarzenegger'in. O yüzden Yugoslavya'da çekilmesi planlanan bu filme katılamayacağını belirtiyor ve bunu kostüm denemeleri aşamasındayken söylüyor yapımcılara. Toplantılar tekrar yapılıyor ve Arnold Schwarzenegger o şartını daha önceden belirttiğini ve o şekilde yani ülke dışında, Amerika dışında herhangi bir ülkede çalışamayacağını, yoğun olduğunu belirtmiş ve projeden ayrılmış kostümler deneme aşamasındayken. Onun ardından diğer yardımcı oyuncu, yani Arnold Schwarzenegger'in karşısında oynayacak olan ikinci başrol oyuncu, o da filmden ayrılıyor arkadaşlar. Bu oyuncu John Cleese. Bu da tabii filmden ayrılınca artık yönetmen John McTiernan filme devam edemeyeceğini belirterek kendisi de bu projeden ayrılıyor. Çünkü bu projenin asla devam etmeyeceğine inanıyor yani. Arnold Schwarzenegger ve John Cleese'nin olmadığı bir projede kendisi de yönetmen olarak çok da büyük bir iş başaramayacağına inanmış ve bunu belirtmiş. O şekilde filmden ayrılmış. Eğer film çekilseydi arkadaşlar, yani John McTiernan bu filmi yönetmiş olsaydı Arnold Schwarzenegger de başrolde Predator'un bir türevi gibi olabilirdi adeta. Yani her ne kadar bilim kurgu filmi olmasa da o askeri temalar, aksiyon vesaire Predator'e ve Commando'nun bir kaliteli versiyonuna çok bence benzerdi. Biliyorsunuz 1987 yılında Predator 2 filmi de rafa kaldırılıp iptal olmuş. Onun da senaryosu mevcuttu. Senaryodan sonra yapım aşamasındayken film iptal olup rafa kaldırılıyor. Onun da senaryosunu ben bir ara bakmıştım buna. Ayrıca Rambo 2 filminin James Cameron tarafından yazılan senaryosu da bizim kanalda mevcut arkadaşlar. Sesli kitap olarak bulunuyor. Onu dinleyebilirsiniz. Herhangi bir altyazısı yok maalesef İngilizce dilde. James Cameron bu Rambo 2 senaryosunu daha karanlık bir şekilde yazmış. Bunu Rambo özel bölümünde değerli arkadaşım Kaan Ayhan'la beraber daha geniş bir şekilde belirtmiştik, anlatmıştık. Oradan da izleyebilirsiniz Rambo özel bölümünde. Bu konuyla ilgili detaylı bilgilere buradan bakabilirsiniz. Bizim kanalda da o senaryonun full versiyonu var. Oradan da dinleyebilirsiniz, meraklılar için söylüyorum. Commando 2 filmi de 87 yılında rafa kaldırılıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Bu 91 yılında çekilecek olan Sgt. Rock filmi Commando'nun çok kaliteli bir devam filmi gibi de görünebilirdi. Belki video kaset piyasasında Commando 2 bile Commando 2 diye uyarlanıp satılabilirdi de Türkiye'de biliyorsunuz. O dönem öyle kapaklar yapılırdı. Yani özellikle Bruce Lee'nin Bruceploitation filmlerinde çokça yapılırdı böyle filmler, böyle kapaklar. Yani yönetmen John McTiernan arkadaşlar, Die Hard filmin yönetmeni, Predator filmin yönetmeni ve buna benzer daha birçok efsanevi film yönetti. Kendisi çok iyi bir yönetmen biliyorsunuz. Bu filmi de eğer çekseydi, dediğim gibi yardımcı oyuncu olarak da John Cleese'in yanı sıra Carl Weathers, Bill Duke ya da Sonny Landham gibi <laughs> Predator kadrosundan sayıyorum. Onları eğer eklemiş olsaydı bence bu film çok ileri düzeyde bir film olabilirdi ve arşivciler için, yani sinema severler için çok önemli bir yapım olarak kalacaktı sinema dünyasına.
Maalesef olmadı. Predator 2 de yine Arnold Schwarzenegger o dönem çok yoğun olduğu için o projede de yer alamıyor ve o film de maalesef başarılı olamadı ve Predator 1 filmin asla yanından bile geçemedi biliyorsunuz Predator 2 filmini. Danny Glover oynuyor o filmde. Bu 91 yapımı Sgt. Rock filmi de arkadaşlar dediğim gibi Amerika dışında çekileceği için Avrupa'da, Yugoslavya ve Adriyatik'te çekileceği söylendiği için yeniden bir acil toplantı düzenleniyor ve Schwarzenegger filmden ayrıldığını duyuruyor. Aynı zamanda John Cleese ve yönetmen John McTiernan da filmden, projeden ayrıldığını belirtiyor. Bu şekilde o senaryo olduğu gibi rafa kaldırılmış ve o kostümler vesaire her şey durdurulmuş artık, yapılmamış. Bu Sgt. Rock çizgi romanı arkadaşlar bence çok önemli. Çünkü ben bunun bu film bölümünü, yani filmle ilgili bölümünü, Sgt. Rock çizgi romanının sinema serüvenini Betamax köşesinde de, Betamax video kitabında da ben yazdım ve çizdim. Oradan da okumuşsunuzdur belki. Gerçekten çok önemli bir çizgi roman bu arada. 1959 yılında DC Comics tarafından ilk kez çıkarılıyor. O yıllardan beri var olan bir çizgi roman. Tabii filmin konusu yani çizgi romandaki gibi olmazdı diye düşünüyorum. Çünkü çizgi romandaki maceralar 2. Dünya Savaşı döneminde 40'lı yıllarda, 50'li yıllarda falan geçiyor. Sinemaya uyarlandığı zaman muhtemelen bu yine Commando filmindeki gibi 80'li yıllarda ve dönem, yani kendi döneminde geçen bir film gibi olurdu. O şekilde uyarlanırdı diye düşünüyorum. Çünkü o dönem yani Ronald Reagan döneminin daha devamı yani, çünkü 91'de 80'li yılların devamıydı yani. O yıllarda hep buna benzer aksiyon filmleri çekilirdi. Yani Chuck Norris işte Kolombiyalılarla savaşıyordu ya da Vietnam'a gidiyordu. Rambo zaten Vietnam'a gidip gelen bir asker. Hep bu tarz, bu temalar işlendiği için muhtemelen bu filmde o şekil bir uyarlamayla çıkacaktı karşımıza ki bence daha çekici olurdu. O şekilde olmasını ben desteklerim. Yani yoksa 40'lı yıllarda 2. Dünya Savaşı ile ilgili bir dönem filmi olması çok da bence Arnold Schwarzenegger'e de yakışacak bir aksiyon filmi olmazdı. Çizgi romanın konusu ise arkadaşlar dediğim gibi savaş döneminde geçiyor. 1959 yılında Our Army at War isimli çizgi romanda Rock olarak çıkıyor ilk kez. Daha rütbesi ve mevkisi netleşmemiş bir karakter olarak çıkıyor. 1959 yılında Our Army at War isimli çizgi romanda ilk kez çıkıp tanıtılıyor okuyuculara. Ve o yıllardan beri günümüze kadar popülaritesini korumuş bir çizgi roman arkadaşlar. Ve İkinci Dünya Savaşı temalı bir çizgi romandır biliyorsunuz, demin de bahsettiğim gibi. Çizgi romanın karakter yaratıcısı ve ana yazarı Joe Kubert arkadaşlar. Joe Kubert da biliyorsunuz çok efsanevi çizgi romanlar yaptı. Bu Sgt. Rock çizgi romanının da hem yaratıcısı hem de ana yazarı yine Joe Kubert ve çizimlerine her şeyini kendisi üstlenmiş ve karar vermiş bir sanatçıdır kendisi Joe Kubert. Daha sonra çizgi roman okulu bile açtı. O çok üstün bir isim biliyorsunuz o çizgi roman piyasası için. Joe Kubert tarafından yaratılan bir karakter bu ve bu karakterde herhangi bir süper kahraman gücü yok arkadaşlar. Punishervari bir kahraman. Yani sadece kendi gücüyle savaşan bir asker. Ve bu çizgi romanda savaşın kahramanlığı değil, daha çok psikolojik yönü, Ağır travmaları ve yük olarak da temalar işlendi bu çizgi romanın içerisinde. O yüzden de biraz farklı bir yere sahip bir çizgi roman. Aslında tipolojiye baktığınız zaman tam commando filmindeki Arnold Schwarzenegger'dir arkadaşlar. Yani commando ve Predator filmindeki o pro içen asker tipolojisi tam Sgt. Rock. Yani Arnold Schwarzenegger o yüzden bu film için düşünülmüş ve kendisi de kabul etmiş. Maalesef dediğim gibi devam etmemiş. Çünkü çizgi romanın çizimlerine baktığınız zaman da o miğferi falan öyle Arnold Schwarzenegger'e takıp uyarladığınız zaman gerçekten Arnold Schwarzenegger'e çok yakıştığını görüyorsunuz. Ben deneme çizimlerini çok yaptım onun. Daha hiç paylaşmadıklarım bile var. Köşede çizdiklerim de var. Kitapta yayınlananlar da vardı. Sgt. Rock karakteri gerçekten arkadaşlar tam bir Arnold Schwarzenegger projesiydi. Dediğim gibi keşke çekilseydi fakat çekilmedi maalesef. Rock karakteri arkadaşlar çizgi romanda İkinci Dünya Savaşı'nda Avrupa cephesinde savaşmış bir Amerikan askeridir. Easy Company birliğinde savaşmış bir asker ve savaşın kazananının olmadığına inanan bir karakter bu arada. Öyle bir karakter. Bunu birkaç sayısında da görmeniz mümkün. O temayı bayağı iyi bir şekilde anlatıyor çünkü çizgi romanda. Verilen emirleri sorgular, yani direkt biat etme kültürüyle hareket eden bir asker değil. Verilen emirleri sorgulayan ve askerlerini asla yalnız bırakmayan bir asker, kendisi bir sergeant yani. Ve o şekilde hareket eder ve vicdan sahibi bir karakter bu arada. Her ne kadar çok şiddetli savaşlara girse, acımasız bir savaşta bulunsa da o merhamet yönü daima vardır Sgt. Rock'ın. Yani hayatta kalma ve vicdan, bu en önemli iki teması budur Sgt. Rock çizgi romanının. Ve bir de tabii ki üstün bir başarı gücü var. Dediğim gibi Rambo gibi, Arnold Schwarzenegger'in commando karakteri gibi ve Predator'daki Dutch karakteri gibi, bunlar tamamen Sgt. Rock'a benzer karakterlerdir arkadaşlar. 1959 yılında Our Army at War isimli çizgi romanda yayınlandı dedik Sgt. Rock karakterinin. O çizgi roman içerisinde yayınlanan bir karakter dedik. Fakat Our Army at War isimli çizgi roman Sgt. Rock karakteri sayesinde varlığını aralıksız bir şekilde sürdürdü. Yani onun hayatta kalma serüveni, o çizgi romanın piyasada kalma serüveni Sgt. Rock'la ilgilidir arkadaşlar. 1959 yılından 1988 yılına kadar aralıksız olarak devam eden bir çizgi roman. Savaş temalı bir çizgi romandır. Ve bunu da Sgt. Rock karakteri sayesinde başarmış bir çizgi roman. Our Army at War isimli çizgi roman. Burada da zaten o karakterin ne kadar okunduğunu ve ne kadar hayran ve fan kitlesine sahip olduğunu da görmektesiniz arkadaşlar. 59 ve 88 yılları arasında aralıksız yayınlanması gerçekten bu çizgi roman için büyük bir başarı demektir. Ve bu karakter de o yüzden sinemaya uyarlanması düşünülmüş ve planlanmış ve maalesef tamamlanamamıştır.
Bu arada DC Comics'in de en uzun soluklu savaş içerikli çizgi romanıdır arkadaşlar bu Sgt. Rock. Ve hatta Vietnam Savaşı sonrasında bile en iyi savaş anlatımını bu çizgi romandan referans alınarak elde edilmiş ve birçok filmde kullanılmıştır. Bu çizgi romanın çünkü tespitleri ve maceraları ve karakter tasarımları falan çok iyiydi. O yüzden referans olmuş bir çizgi romandır da Vietnam Savaşı sonrasında bile. Öyle bir yönü de var bu Sgt. Rock çizgi romanının. Filmin orijinal senaryosunda arkadaşlar Sgt. Rock karakterinin özü korunuyor. Gerçekten de hani dönem filmi olarak çekilmesini ben isterdim. Yani 80'li yıllarda bir Predator vari film olmasını isterdim ki muhtemelen öyle yapılacağına ben inanıyorum. Fakat senaryoda yine dönemin ruhu da korunmuş. Yani yine 40'lı yıllar vari bir senaryo gibi. Çünkü onu okuduk biz o 350 sayfalık senaryoyu. Ve Sgt. Rock karakteri çok güzel korunmuş orada. Herhangi bir değişiklik yok karakterin özünde. Mekanlar vesaire her şey korunmuş ve aksiyon dozu daha da arttırılmıştı. Mesela çok daha şiddetli sahneler var ki zaten aksiyon filmi olması gerekiyordu. Yani 40'lı yılların mesela Robert Mitchum'un ya da Burt Lancaster'ın ya da John Wayne'in oynadığı savaş filmleri gibi değil de daha 80'li yıllar ruhuna uygun olacağı için aksiyon dozu tabii ki çok daha artırılmıştı. Ve Sgt. Rock karakteri gerçekten korunmuş ve dediğim gibi o karakter zaten Predator'daki ya da Commando'daki Arnold Schwarzenegger karakterine çok benzediği için o yüzden zaten Arnold Schwarzenegger o role düşürülmüş ve o karakter çizgi romana çok daha yakın olduğu için çizgi romandaki karakter de özgünlüğünü korumuş ve o şekilde senaryoda da bulunmuş o karakter. Yani çizgi romanda tabii Sgt. Rock karakteri biraz daha dediğim gibi kırılgan veya bir psikolojik yönü ve duygusal yönleri olan bir askeri canlandırırken filmdeki karakter daha çok Arnold Schwarzenegger ruhuna uygun yazıldığı için daha yenilmez ve sert bir adam olarak görülüyor. Tabii bu bence daha uygun olmuş bir aksiyon kahramanı için. Yani Joe Kubert'in versiyonunda savaşın yükü çok ağır bir şekilde anlatılır. Hani savaş ağır bir yüktür teması vardır. Filmde ise bu daha arka plana atılmış ve yenilmezlik ve kahramanlık daha ön plana çıkarılmış. Bu şekilde değişiklikler olması çok normal arkadaşlar. Çünkü ben de olsam böyle değişiklikler yaparım. Çünkü bu aksiyon filmi olduğu için çok da dramaya çevirmeye gerek yok. Ve özellikle de 90'lı yılların ilk yarısı ve 80'li yıllardaki aksiyon filmlerini biliyorsunuz. Commando ve Predator'u tekrar örnek vermek gerekiyor. Hepsi de o yönde olan filmler biliyorsunuz ve bu senaryoda o şekilde yazılmıştı. Ben yani benim izlenimim bu yönde. Ben okuduğum kadarıyla bu izlenimleri aldım bu senaryodan. Bu arada senaryo orijinal dilde İngilizce, herhangi bir şekilde Türkçe versiyonu, kopyası falan yok. Dediğim gibi onu gerekli izinler alındıktan sonra ancak içeriğini net bir şekilde anlatıp da onu değerlendirebiliriz. Şu anda bu şekilde yüzeysel olarak anlatıyorum bu senaryoyu. Çizgi romanda mesela Sgt. Rock genelde askerlerini korumaya çalışan bir sergeant. Bu filmde ise daha çok zafer odaklı ve bir Hollywood kahramanı gibi. Yani yine bir Last Action Hero filmindeki Arnold Schwarzenegger tiplemesi vardır ya, bir parodiye de çeviriyorlar orada biliyorsunuz. İşte komandovari bir Yine karakter, öyle bir Arnold Schwarzenegger'i görüyoruz. Aradaki değişiklikler bu yönde arkadaşlar. Yani çok fazla bunlar örneklendirilebilir. Senaryoda tabii dediğim gibi sinema diline uyarlandığı için böyle değişikliklerin olması bence çok yerinde ve sağlam olmuş. Yani iyi ki de yapmış. Steven de Souza zaten muhteşem bir senarist bence. Ben Street Fighter'ı da beğenmiştim. Jean-Claude Van Damme filmleri arasında beğendiğim bir filmdir Street Fighter. Senaristi yine aynı kişi. Bu filmi de yine kendisi yazmış. Yani arkadaşlar senaryo bence, yani benim isteğime göre yapılsa ben dönem filmi yapmayı isterdim. Kendi döneminde, yani günümüz döneminde geçmesini isterdim. 80'li yıllarda, 70'li 80'li yıllar, belki Vietnam dönemi güzel olurdu da bu senaryonun orijinal içeriğinde benim okuduğum kadarıyla yine 2. Dünya Savaşı döneminde geçiyor. Avrupa cephesi, Normandiya çıkarması ve buna benzer Nazi'nin çöküş dönemini içeren bir dönemde geçiyor. Senaryo o dönemde geçiyor. Ve onu tabii dediğimiz gibi o dönemin aksiyon dozuyla harmanlanmış bir şekilde düşünmenizi isterim. O şekilde yazılmış bir senaryo. Ve yine de bence çekilse muhteşem ötesi bir film olurdu. Hatta belki sağlam yani bir film ekibi de olsaydı, mesela Stan Winston gibi, Rob Bottin gibi pratik efekt ve görsel efekt uzmanlarıyla çalışılsaydı Oscar bile alabilirdi sanki. Öyle geliyor bana. Çünkü o dönem böyle filmlerin birçoğu Oscar aldı ki Terminator 2 4 Oscar alan bir film biliyorsunuz arkadaşlar. Bu da muhtemelen böyle bir yani kült bir klasik olurdu en azından. Oscar almasa bile kült bir klasik haline gelebilirdi Predator gibi tıpkı. Ben o filmi çok çünkü benzetiyorum. Mutlaka ona benzer bir film olurdu diye düşünüyorum. Çünkü yönetmen de John McTiernan. Müziklerini de yine aynı müzisyen yapardı herhalde ve görüntü yönetmeni vesaire de aynı olursa bence bu Sgt. Rock projesi çok güzel bir iş olarak karşımıza gelirdi. Yani bu filmi bence John McTiernan çekse arkadaşlar Predator gibi olurdu. Eğer James Cameron çekse Rambo 2'ye benzerdi. Çünkü Rambo 2'nin senaryosu bir kısmı James Cameron tarafından yazılmıştı. Eğer farklı bir aksiyon filmi yönetmeni düşünelim. Mesela Sheldon Lettich tarafından çekilseydi Sheldon Lettich bunu Lionheart gibi çekerdi herhalde. Çünkü her bir yönetmenin ayrı bir anlatım dili olduğu için eğer Paul Verhoeven çekseydi muhtemelen Total Recall veya Robocop gibi bir film olurdu. Çünkü her bir yönetmenin ayrı bir dili var arkadaşlar ki bence Rambo 2 filminin yönetmeni George Pan Cosmatos çekseydi Cobra ve Rambo 2'ye yine çok benzerdi. Özellikle Rambo 2'ye çok benzerdi diye düşünüyorum. Bunu bence Peter MacDonald da çekebilirdi arkadaşlar. Özellikle Sheldon Lettich ve Peter MacDonald işbirliğiyle Rambo 3 filmi gibi bir efsane ortaya çıkabilirdi. Lejyoner veya da Rambo 3. Çünkü her ikisinin arkasında da Peter MacDonald ve Sheldon Lettich var. Bu filmi de eğer onlardan biri çekseydi bu sefer de düşük bütçeli kült statüsüne ulaşan bir film olurdu. Lionheart gibi, Lejyoner gibi ya da başka böyle klasikler gibi bir yapıya sahip olurdu bu film. Eğer çok daha üst düzey bir şekilde çekilmesini istiyorlarsa da Francis Ford Coppola çekseydi de herhalde Kıyamet 1979 yapımı Kıyamet filmi gibi bir film olabilir diye düşünüyorum. Yine de bunlar arasındaki bana şu anda en uygun görünen versiyon kesinlikle John McTiernan. Yani çok doğru bir karar verilmiş bu filmin yönetmesi için. Oyuncu kadrosu da çok iyi, yönetmen kadrosu da çok iyi ama işte dediğimiz gibi maalesef o anlaşmazlıklardan dolayı film çekilmiyor ve ondan sonra da hiç çekilmedi zaten. Günümüzde çekilirse acaba kim oynar onu bilmiyorum. Fakat belli onu oynayacak bir aktör de şu anda yok. Çünkü normalde o 80'li yıllardaki hani aksiyon karakteri gibi fiziği ve tipolojisi olan aktörlerin şu anda hiçbiri yok. En son 2000'lerden sonra çıkan bir Scott Adkins var, bir Alan Musi var ya da buna benzer daha az ismi duyulmuş Brian Foster var. Fakat öyle hani Stallone gibi, Van Damme gibi, Dolph Lundgren gibi ya da 90'lı yılların aksiyon starlarından ise Oliver Gruner gibi aktörler yok maalesef bu dönem. O yüzden o dönem bu film o dönem çekilmesi gerekiyordu arkadaşlar. 87-95 o yıllar arasında çekilmesi gerekiyordu bu film. Maalesef olmadı. Bu filmin bu arada konusu arkadaşlar neden 1940'larda özellikle geçiyor? Onunla ilgili de bir bölüm girmek gerekiyor buraya. Bu filmde neden Vietnam dönemi değil de neden 1940'lı yıllar seçildi? Bunun cevabı ise arkadaşlar Arnold Schwarzenegger'in başrolünü oynamış olacağı büyük bütçeli bir film için Vietnam konusu biraz yani gerçekçi anlatıma dayanılarak yapılırsa çok fazla karanlık ve daha riskli bir durum olabilirmiş. Öyle bir yaptığım araştırmalarda öyle sonuçlara vardım. Ve bu yüzden 1940'lı yıllar ve özellikle dediğim gibi Nazi'nin çöküş dönemi, o yılların anlatılması daha uygun görülmüş. Çünkü Naziler sorgusuz sualsiz antagonist karakterlerdir filmlerde daima hep kötü olarak ve anti kahraman, zıt daha doğrusu yani bir kahramanın zıttı olarak gösterilmiştir. Antagonist karakter olarak gösterilir. O yüzden o dönem 40'lı yıllar daha uygun bulunmuş bu büyük bütçeli ve Arnold Schwarzenegger'in başrolünde olmuş olduğu film için. Çünkü hem ticari olarak hem de politik olarak o dönem artık biraz riskli sayılıyor aslında. Hani 91 yılında Vietnam temalı filmler biraz daha düşmeye başladı dikkat ederseniz. Bu filmin de çizgi romanın olduğu orijinal dönemde çekilmesinin sebebi yine buna dayandırılıyor. Çünkü hani 80'li yılların başı gibi değil aslında. O dönemler daha farklı temalar işlenebiliyordu, Vietnam içerikli temalar. Bu dönem maalesef dediğim gibi 40'lı yıllar daha uygun görülmüş. Özellikle dediğim gibi hani Avrupa cephesi ve Nazilerin çöküş dönemi gibi yıllara denk geliyor ve o yüzden o uygun bulunmuş. Yani bana sorarlarsa ben gene kendi fikrimi bu şekilde söylerim ve 80'li yıllarda ya da 70'li yıllarda Vietnam temalı ya da buna benzer başka o dönem askeri, yani 70'li yıllar askeri macerası olarak çekilse Rambo veya commando gibi bence daha güzel olur diye düşünüyorum. Bu şekilde demek ki çok daha büyük bütçeli bir yapım. Yani o kadar titiz davranmaların sebebi buna dayanıyor. Bunu gösteriyor arkadaşlar.
Şimdilik bunları anlatabiliriz arkadaşlar. Keşke çekilseydi ve bu filmi izlemiş olsaydık. Çünkü senaryosu gerçekten harika. Onu okurken de bir Arnold Schwarzenegger'i canlandırıyorsunuz böyle o rollerde oynadığını falan. Gerçekten harika bir iş çıkacaktı eğer çekilseydi. Commando 2 de çekilmedi arkadaşlar maalesef. Ve bir de 91 yılında Suburban Commando, Hulk Hogan'ın başrolünde oynamış olduğu Suburban Commando da bir Arnold Schwarzenegger projesi. O da normalde bir aksiyon filmi, yani komedi filmi değil. En son katıldığı görevde başarısız olan bir komandonun bir banliyöye yerleştirilip de orada bir istirahate çekilmesi planlanan bir senaryo. O şekilde Arnold Schwarzenegger başarısız olduğu bir olaydan sonra gidip bir yerde zorunlu izne ayrılıyor, yani öyle söyleyeyim, askeriye tarafından. Öyle bir senaryoymuş. Daha sonra o dönem yine Arnold Schwarzenegger'in Terminator 2'de çalıştığı dönem bu aralar. Bu arada rolü kabul edemiyor ve Hulk Hogan'a veriyorlar ki ben onun senaryosunda Hulk Hogan'ın oynamasına çok sevindim. Gerçekten o film tam bir Hulk Hogan filmi. Çok uymuş yani, tam komedide çok güzel olmuş o filme. Suburban Commando'nun Arnold Schwarzenegger'le çekilmemesi ve Hulk Hogan'la devam edilmesi bence bir kayıp değil, bir kazanım olmuştur sinema dünyası için. Gerçekten çok güzel bir film oldu o. Fakat Commando 2 filminin çekilmesi gerçekten güzel olurdu. 87 yılında Arnold Schwarzenegger'in de hem fiziğinin hem tipinin en zirvede olduğu yıllar zaten biliyorsunuz. O dönem Commando 2 çekselerdi çok güzel olurdu bence o filmde. O dönemde de tabii yine Predator'dan yeni çıkılmış. Daha 86 yılında çekimlere başlamış. 87 yılında gösterime giriyor Predator. Onun hemen ardından Running Man ve Running Man hemen ardından Red Heat filmi çekiliyor biliyorsunuz. Yani takvim bayağı bir dolu aslında Arnold Schwarzenegger'in. 88'de de tabii Twins filmi ve 89-90 o yıllarda da artık Kindergarten Cop, Total Recall ve Terminator 2 gibi dev yapımlar geliyor. Fakat bu Sgt. Rock çizgi romanı beyaz perdeye Arnold Schwarzenegger'le uyarlansaydı, o şekilde çekilseydi bence Arnold'un filmografisinde şu anda en favori bir filmimiz daha da vardı. Öyle olacaktı. Umarım ileride başka bir aktörle ya da çok daha ileriki yıllarda artık bu yapay zeka teknolojisinin geliştiği dönemlerde öyle söyleyeyim. Belki Arnold Schwarzenegger'in tipolojisiyle bir aktör oluşturup da o filmde oynatırlar diye düşünüyorum da o da ne kadar gerçekçi görünebilir onu bilmiyoruz tabii ki. BETAMAX videoda bugün böyle bir konuyla, böyle bir projeyle, çekilmeyen bir projeyle ilgili konuştuk arkadaşlar. Önümüzdeki bölümde bir başka önemli içerikle yeniden buluşmak üzere.
Cannon Pictures is proud to bring you the best in entertainment with a huge library of action, adventure, comedy, and drama. Cannon Pictures brings the finest of quality filmmaking to the screen. Films that inspire, move, and thrill you with the power to take you to the stars. So look to the future with Cannon Pictures for great excitement and variety. Cannon has it all.